Merhaba, ben Berrin. on bir yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. Müzik dinlemeyi seviyorum. Ailemle vakit geçirmeyi seviyorum. İlk orucumu geçen sene tuttum. Dördüncü sınıftayken tuttum. E, sahura kalktığımızda biraz uykum vardı. Zor kalkmıştım ama yine de kalkmıştım. Sonra ailemle beraber yemek yedim. Annem istediğim yemekleri yapmıştı. Sonra te, e, abdest alıp namazımızı kılıp öyle yattık. Uyuduk, uyandık. Biraz zor geçti. Derslerimi çalıştım. O ara empati kurdum. Açların halinden anladım. O aralar tabii ki de herkese dua ettim. Ailecek yemek yedik. Hoşuma giden bir gündü. Allah'ın emrettiği bir ibadettir ilk başta. İkincisi de sağlığımız için önemlidir. Sağlığımızı dengeler. İnsanı mutlu hissettiriyor. Ailesiyle beraber oldurtturuyor yine. Küsleri barıştırıyor genellikle de. Mesela ben ders çalışarak, yapboz yaparak, müzik dinleyerekten, tabii ki de namazlarımı aksatmadan yapmıştım. Böyle şeyleri yaparaktan daha hızlı geçiyor.